on sekiz tane ürünü öğrenmeye hazır mısınız? Hazır olmayanlar şimdiden gitsin, sıkılabilirsiniz çünkü. Evet, dediniz ki Aleyna bu saçları nasıl o yoluk halden bu hale getirdin? Ben de size video çekmeye karar verdim ve buralayı öncelikle toplam saydım, daha ilk defa saydım aslında, önceden hiç saymamışım. Ee, on sekiz parça şey kullanıyorum saçıma. Bunları duymaya hazır mısınız? Bu on sekiz, yirmi, otuz iki tane şey şimdi, şimdi size sayacağım. Yılan yağı, çemteraventin yağı. Bu aktardan alınan yağlarla başlıyorum. Tatlı badem, Hint, çam terabentin ve yılan yağı. Bu zaten direkt saç bakım yağı olarak geçiyor. Evigen, Bepanten ve Bemix. Bunlar kapsül şeklinde. Hep yanlış yerden açıyorum. Bunlar kapsül şeklinde şöyle. Benim bir tane kaldı. Hepsinin, hepsi aynı. Bunları eczaneden temin edebilirsiniz de doktorun yazmasına gerek yok. Gidip isteyince veriyorlar. Bemix, Evigen ve Bepanten üçlüsünü ayda bir kez kesin ama kesin yapmanız lazım. Kesin. Hem uzatıyor hem çok güzel bakım yapıyor. Hem de dökülüyorsa saçınız, bu size çok aşırı şekilde fayda sağlıyor. Aslı var ya, sihir iksir dediğimiz glisin, e, şey saç bakım şeysi. İksir. E, bunu böyle çalkaladıktan sonra bakın böyle içinde böyle yıldızlı yaldızlı şeyler oluyor. Ha. E, bunu saçınıza e, ner-, bir gün durup bir gün sıkmanız gerekiyor. Bir gün durup bir gün sıkın. Bunu, bu yaptıklarımın hepsini bir yıl içinde sürekli olarak tekrar edin. Hiç aksatmayın. E, saç diplerinize böyle açık olan yerlere, bak benim hala buralarda açıklar var. Açık olan yerlere sıkın. Bunu kullandığınızda saçınızı kaşındırmaya başladığı zaman bilin ki sizde bir şeyler oynuyor. Buralarda saçlar çıkıyor. Bilin yani. Hindistan cevizi yağı. Bunu, bu güzel. Bunu diğer yağlarla karıştırıp kullanabilirsiniz. Elidor saç bakım ürünleri. Elidor'un bu yıpranmış saçlar için kullanılıyor. Bence günde bir kere sıkmanız sizin için fayda sağlar diye düşünüyorum. Elidor'un saç uçları için olan bu spreyimiz. Saçımızın ucuna tabii ki sıkıyoruz. Yani haftanın iki üç günü kesin ve net bir şekilde sıkıyorum. Bunun da faydasını gördüm arkadaşlar.
Bu, <laughs> bu, bunu kendim yaptım. Bu başka bir şeydi. Başka bir kaba koydum. Bu ceviz kabuğu suyu. İçinde birazcık da limon var. Bu e, saçları güçlendirmek için e, kullanışlı bir sprey. E, hem de doğal. Kendimiz evde yapıyoruz. Yani sıra geldi Pantene'in ürünlerine. Pantene, Pantene, Pantene. E, argan yağı. Pantene'in badem yağı ısısı. Bu da Pantene'in onarıcı ve koruyucu bakım krem. Bu mesela her saça yaramıyor. Ablamın saçında çok da yaramadı yani. Ama benim saçımda e, gerçekten güzel etkilere e, ben şahit oldum. E, bu üçünü ben banyodan sonra kullanıyorum birlikte. E, bu keratin bakım belki konuşamıyorum ki. Bu keratin bakımı e, saçınız banyodan sonra hafif nemliyken, ıslakken işte e, kullanıyorsunuz. Böyle saçınız pamuk. Pamuk oluyor ya, pamuk. E, müthiş bir güzel bir etkiye sahip. Evet, geldik Pantene'in bakım kremine ve şampuanına. Ben Pantene kullanıyorum. Ee, ablam Eldor kullanıyor mesela. Ayrıca ben onarıcı bakım kısmını kullanıyorum. Temel bakımı var. İşte bunun bir mavilisi var, bir şeylisi var. Artık farklı farklı. Ben onarıcı bakım kullanmayı tercih ediyorum. Geldik, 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 geldik. Ben niye geldik istiyorum ya? Şimdi Oxyplex protein sütü. Ee, Elil Öztürk'ten gördüm. Ee, ve kullanmaya karar verdim ben de. Biraz pahalı fakat e, saçlarınıza gerçekten çok güzel yapıyor. Yani banyodan hemen sonra bunu sıkıyorsunuz ama bunun aktive olması için saçlarınızı kurutmanız gerekiyor. Sıcakla temas etmesi gerekiyor ki bunun siz faydasını görün. Özellikle saçınızı e, bu ürünleri kullanmadan önce saçlarınızı e, güzelce kestirin. Sonra bu ürünleri kullanmaya başlayın. O zaman gerçek farkı göreceksiniz. E, ve son olarak hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Ay ben bunları kullandım, benim saçım bir gram değişiklik olmadı diyorsan. Dedin, diyelim ki dedin. Kesin ve kesin net bir şekilde senin vitaminlerin yok. Bitmiş. Sende vitamin denen bir şey kalmamış. Vitamin D vitaminin olabilir. Çinko olabilir. Benim YouTube için çektiğim ilk videom. Ee, sizler için çektim. İnşallah faydalı olmuştur. Ee, bir yanlışlık, bir eksiklik durumu varsa da e, bana e, ulaşabilirsiniz her zaman.
Kimin bu saçlar? Bilemiyorum.